Herkese merhaba arkadaşlar. BRATELER kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şafak.
Ben Mehmet.
Ben Onur.
Bugün sizlerle Uno kartlarıyla tıka basaya challenge yapacağız. Kartlarımızı tanıtayım size. Yön değiştiriyor. Bir yiyor. Pas. Artı 4. Artı 2 kitleme. 2 yiyeceğiz. 4 yiyeceğiz. 3 yiyeceğiz.
Evet, zaten bu akşamın kazananı ben olacağım için arkadaşlar.
Aynen arkadaş.
Yani ondan dolayı.
Aynen.
Bu arada size videonun sonunda sürprizimiz var.
Aynen öyle. Sürprizi merakla bekleyin.
Ya tabii ben kazanan olacağım için pek yani böyle şeylere tane
Mehmet başla arkadaşım sen. Bakalım kaç tane yiyeceksin.
Bir tane arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ye bakalım bir tane. Ben çekiyorum. Ben almayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Şafak Bey'e 4 tane kilitliyorum. Yani hadi bakayım Şafak Bey.
Ayda.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. 2. Şöyle iki tane.
Şafak Bey buyurun.
Ben de.
Evet, sıcak hemen ardı ardına.
Artı 2. Onur Bey, zahmet olmazsa bir artı 2 yer misiniz?
Artık tabii hemen arkadaşlar. Sonra benim için böyle şeyler.
Çek. Çek.
Evet, şimdi sıra bana döndü. Ben çekiyorum. Pas. Ben almayayım.
<laughs> Artı 4.
Normal 4.
Normal 4 pardon.
Arkadaşımız.
Tabak aldım geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bana kilitlediği için ve ben de 4 çektiğim için kusura bakmayın, beklettik sizi biraz.
Artık herkes önünden yiyecek arkadaşlar.
Evet.
Bundan sonra öyle.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi sıra bende, ben çekiyorum. Şöyle yön değiştirme kartı. Onur arkadaşım çek. Sıra sende.
Evet, yani biz tabii cesaret bizde olduğu için her türlü çekiyoruz. Yani şöyle Şafak Bey bir 4 tane daha kilitleyelim de afiyetle güzel güzel.
Afiyet olsun Şafak kardeşim.
Sağ olun arkadaşlar.
Yani devam edin Şafak Bey lütfen. Siz aç görünüyorsunuz biraz ama. <laughs>
Gördünüz.
Artı 2 de büyük ihtimalle yabana Mehmet Bey.
Artı 2 Mehmet Bey, siz az yemişsiniz. Biraz sizi de yiyelim.
Biraz da ben yiyeyim.
Mehmet Bey sizde galiba sıra.
Evet. Şöyle 3 tane.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şafak Bey devam edelim. Hiç şey yapmayalım lütfen.
Hız kesmeden devam ediyoruz.
Evet. 3 tane daha yiyecek arkadaşımız sıcak sıcak. Ben de çekeyim. Görüyorsunuz da gerek yok ben.
Ben 3 taneyi bekletmeden alayım.
Mehmet Bey ve Şafak Bey devam edebilirsiniz. Ben çektim de.
Sıra böyle geldi.
Şimdi Şafak'ta sıra.
Arkadaşlar sırayı bu tarafa çevirdik. Alalım.
Evet. Arkadaşlar gerek yok ya, ben istemiyorum böyle şeyleri. Siz devam edin.
Evet arkadaşlar, sıra şimdi bana döndü. Ben bir tane yiyeyim. Bir tane daha.
Tabii afiyet olsun Mehmet Bey, lütfen. Yani aç kalmayınız diye istiyorum. Yani arkadaşlar aç kalmasın.
Arkadaşlar
Yani arkadaşlarımızı düşünüyoruz.
ben yavaş yavaş tıkanmaya başladım. Bilginiz olsun. Daha bunları yiyeceğim. Bakalım.
İsterseniz Şafak arkadaşımız bunları yesin. Ondan sonra devam edelim.
Evet Şafak Bey. Biraz hızlı lütfen yani. İçeride hızlandırıyorsun. Ama ben yemeyeceğim böyle. Tıkadım biraz. Tıkadım tabii.
Evet arkadaşlar, Şafak Bey şu an galiba sona doğru gidiyor.
Sürpriz.
Buraya gelmeden önce konuşmuştuk biraz işte. Şafak arkadaşımız da ben yerim bitiririm demişti.
Ben sözde bir paket böyle yerdim. Ama arkadaşlarım sağ olsun bana kitlemeye devam ediyor. Sağ ol arkadaşım.
Yani rica ederim, yani dostluk her zaman böyledir.
Şimdi
İlk önce misafiri doyuracağız.
Tabii tabii tabii. Önce evet Şafak Bey, lütfen biraz hızlı yiyebilir miyiz ya? Yani bu yani izleyicilerimiz de böyle bir şey beklemeyi pek sevmez ama. Yani başaramadım.
Yani başaramayacaksanız bırakın baştan.
yani pes dedim.
Yani pes mi diyorsunuz?
Pes mi?
Pes, evet arkadaşlar, Şafak Bey tabii, evet.
Şafak Bey elendi. Tıkadı mı?
Sıra kimde?
Evet sıra.
Ben de. Hemen çek bakayım sen. Arkadaşlar pes etti. Bakalım bu ikisi arasında kim kaybedecek veya kim kazanacak?
Görelim.
Görelim. Ben böyle çekiyorum.
Evet arkadaşlar, yön değiştirme. Sıra orada.
Evet arkadaşlar, hemen arkadaşlar Mehmet Bey'e devam ediyoruz.
Ben yemeye devam edeceğim.
Mehmet Bey buyurun.
Tabii. Şöyle iki tane alayım ben.
Afiyet olsun yani, böyle sıcak sıcak hemen. Bakıyoruz arkadaşlar, 4 tane ben alayım.
Afiyet olsun Onur Bey.
Rica ederim Mehmet Bey. Size de afiyet olsun.
Ben bir üç daha alayım.
Mehmet Bey buyurun.
Tamam, ondan sonra devam edeceğim.
Arkadaşlar yorumlara bir sonraki videomuzda ne yememizi veya ne içeceğimizi belirtirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz. <laughs> Oğlum ben sözde kazanacaktım bu yarışmayı.
Ben bir üç tane daha alayım.
Tabii afiyet olsun. Ben bir Mehmet Bey 2 tane daha kitleyeyim. Afiyetle. Mehmet Bey. Lütfen yani arkadaşlarımız
Aslında kolay gibi gözüküyor ama belli
Ama zor. Gerçekten zor.
şöyle söyleyeyim. Ağızda dağıldığından dolayı biraz yeme şeyi zorlanıyor.
Evet. Ben bunları yiyeyim. Ardından devam edelim.
Arkadaşlar tabii ben her zaman dediğim gibi. Arkadaşlarımız tok olsun yeterli Mehmet Bey. Afiyet olsun. Sağ olsun Mehmet Bey.
6-2. Afiyet olsun Onur Bey.
Bunlar bizim için arkadaşlar. 2, 4 tane daha alabiliriz, benim için sorun değil. Biraz döküldü ama.
Kartımızı alıp dökeriz biz.
Oo.
Ben bir tane daha alayım.
Yok. Oğlum ne zaman biteceksin?
Ben daha yerim yani. Aç kalmıştım zaten.
Biz de açıktık da. Bunlar tıkıyor.
Ben bir tane daha alayım.
Arkadaşlar ilk önce arkadaşlarımız bir önünüzdeki bitirdikten sonra devam edelim istiyorsanız. Buyurun arkadaşlar, bitirin, ondan sonra kart çekin. Bakalım tıkanacak mısınız, devam edeceksiniz. Sıra kimdeydi bu ara?
Ben de.
Hadi bakalım Onur. Maşallah.
Onu tıkamaya başladın mı? Ben daha yerim yani.
Gönderim Mehmet.
O zaman devam.
Yani arkadaşlar bu tabak bitse bile yani daha stoğumuz da var.
Palavra. Palavra.
Bu arada su satabiliriz isterseniz, içecek.
Aynen. Ben şöyle bir teklif sunuyorum arkadaşlarıma. Su 5 lira. Bir bardak. İster misiniz? İster misin?
Alırım.
Hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet sıra
Ben.
Arkadaşlarım sağ olsun kartları bitirdiği için ben yeni kart karmaya başladım. Bu hala devam ediyor yemeğe.
bendeydi şimdi. Ben çekiyorum.
Maşallah.
Şöyle bir 6 tane <laughs> Onur Bey'e.
Şimdi arkadaşlar
Onur Bey, doyma hissi gibi bir his var mı?
ben yemeği çok seven bir insanım. Hani yemeği sevdiğim için böyle şeyler benim için yani bu. Dedim ki arkadaşlarım ilk gelirken yani bu almayalım farklı bir şey olsun dedim ama beni dinlemediler. Yani artık ben dinlemedikleri için
O körüğü bırakır mısın?
şöyle bırakıyorum arkadaşlar, yani şey olmasın, arkadaşım ayıp olmasın diye şöyle çekiyorum.
Teşekkür ederim.
Mehmet Bey buyurun siz de çekin.
Tabii.
Siz de aç kalmayın diye.
Ben de bir 4 tane daha alayım.
Maşallah, maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kartları karıyorum. Karamıyorum. Güzel. 2. Arkadaşların suları bitmiş.
Ben şu an istemiyorum.
Şu kartlarımızı direkt hemen üste alalım.
Mehmet Bey, size bir teklifim var. 6 tane aynı anda ağzınıza atarsanız hesabınıza cash 50 lira. Başka seçenek yok. İstemiyor musunuz?
Ben anlayayım.
Bir şey söyleyeceğim. Daha kaç tane yersin?
Belki bir paket daha yiyebilirim yani.
Bir pakette ortalama kaç tane vardır sizce?
40-50 tane vardır aşağı yukarı.
40-50 tane. Sen daha kaç tane yersin?
Bakalım.
Aynı anda ağzına 10 tane at, 100 lira cash. Başka seçenek yok. Yeter artık. Aynı anda ağzına 10 tane at, cash 100 lira.
Ağzımıza onu tanıtmamız zor. Neden zor? Çünkü
O zaman 5 tane at, 10'a kadar sayacağım. Ondan sonra bir 5 tane daha atacaksın.
benim boğulmama sebep olabilir arkadaşlar yani ölüm.
Devam et.
<laughs> Her an kapımız çalabilir. Ben arkadaş son kararım yani ki şu an oyunu riske alamam.
Son kararın mı?
Ondan dolayı riske severim ama şu an gerek yok. Yani şu an durumum iyiyken gerek yok yani. Mehmet Bey devam edelim buyurun.
Devam edelim. Devam edelim.
Şöyle bir 4 tane daha alayım ben.
Ben niye hemen pes ettim ya? Ben şu an yerdim ha.
Neyse sağlık olsun. Şafak Bey bunlar böyle. Bakalım cezamız ne? Bakalım. Benim elimde beyler bunlar. Böyle arkadaşlar daha doğrusu. Acıma yok, acıma yok. Açıkça söyleyeyim size. Bundan sonra kimseye acıma yok. Duydunuz mu?
Oğlum kıtır kıtır canımı çektirdiniz ha. Kıtır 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 kıtır.
Kaldı mı bu arada?
Var.
Var mı?
Var. Bir iki paket daha var arkadaşlar. Bu yaklaşık iki paket, hatta 2,5 paket. Bu iki. Ben yarım yedim. Bir gariban. Bu bir paket yedi, bu bir paket yedi. Hala devam ediyorlar. Bu arada içinde gördüğünüz üzere şöyle kırıklar var. Bunları ben alayım. Sonra arkadaşlarım kavga etmesin.
Onur Bey buyurun.
Mehmet Bey sizde sıra, ben iki çektim de. Siz buyurun.
Mehmet Bey'den kopya mı geliyor acaba? İki tane üst üste kart mı kitlemeye çalışıyor?
Arkadaşlar Mehmet Bey'e bir iki tane daha veriyorum ki aç kalmasın arkadaşım.
Yer misiniz?
Yerim. Tabağımı almıştım ben zaten iki tane diye.
Maşallah, maşallah.
Mehmet Bey istiyorsanız bir çekin, ben de çekeyim. Zamanında Şafak Bey müsaade eder misiniz?
Şöyle artı 4. Artı kalsın.
Arkadaşlar artı 4 geldi. Tabi bunlar benim için pasafiso. Bir lira 5 tane alıyorum ben. Şöyle 5 tane. 3, 5, 7.
Tamam mı devam mı?
Bizde durmak yok, devam ki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu iki için Cici Bebeğe devam. Açıyorum.
Açın.
Açtım. Bu 3,5 paket oldu. Öküzler yemeye devam ediyor. Yiyin benim öküzler. Bırakın buyurun. Bundan sonra cici falan yok.
Ben almayayım.
Üst üste. Oo.
Arkadaşlar ben artık
Oyda.
Yani arkadaşlar böyle ben zaten ilk başta
bana geliyormuş bakalım. 3 tane daha geliyormuş.
3 tane daha geliyormuş ardından.
Az bir dakika. Az önce sen kaç tane çektin?
4 tane çektim arkadaşlar ben.
Peki 4 tane yedikten sonra kabul edelim.
Tamam, 4 tane.
Ye 4 taneyi. Sonuçta kazandı. Hala iştahlı iştahlı yiyor.
<laughs> Hiç yememiş gibi.
Vay benim küçük. Evet arkadaşlar, biz ortalığı topladık.
Evet.
Cezalarımız tanıtalım.
Ödülümüz aynı şekilde zaten.
Acı sos.
Bir de A'da. Evet.
Şöyle bir teklif sunuyorum. Taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Kazanan istediğini alsın.
Tamam.
Tekte mi üçte mi?
3 olsun ya.
Tamam. Son. 2, 3, 4. 1. 1, 1. 2, 1.
2 2.
Allah!
Evet arkadaşlar, tabii ben bu arada rahatım. Her zamanki gibi.
Sus. Son.
Her zamanki gibi.
2, 3, 4.
Hangisi?
Ben AD'yi seçiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar şu an
İlk önce hangisini yapalım?
Arkadaşımızın da acımıza.
evet arkadaşlar önce ben karar vereceğim için
Sen karar ver.
Hangisi başlayalım Onur Bey?
önce Mehmet Bey, önce Şafak Bey'den başlayalım. Ufaktan.
Sırayla gelelim.
Evet.
A'da karar ben veririm A'da'ya nereye yapılacağını.
Tamam.
Tamamdır.
Ben hazırlayayım.
Kola istiyorum kardeşim.
Tamamdır. Mehmet Bey adamı hazırlayalım.
Dur.
Bunu ben yapıştırıp ve ben çekeceğim Mehmet Bey. <laughs>
Hazır mısınız Şafak Bey?
Hazır değilim. Hazır değilim. Bir tane. İkili değil, bir tane.
Buradan bir.
Bir.
Tam bir tane.
Tamam, bir tane.
Evet arkadaşlar adamız ısındı. Şafak Bey nereye yaptırmak istiyorsunuz?
Sağ kola mı sol kola mı Şafak Bey?
Seç, seç.
Sol, sol, sol.
Tabi dövme olduğu için kızarıklık belli olmayacak diye daha doğrusu tüyleri.
Yapıştır.
Aslında bu biz kabul etmezdik ama istediği yere
Aga o bak çok kötü aga. Çok kötü bak o. Çok kötü.
Ne tarafı?
Çabuk yap, çabuk yap. İstediğin bir tarafı yap.
ver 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 ver.
Çabuk yap, yavaş. Aga öyle mi yapıştırılır o? Aşağıdan bak, aşağıdan yukarı çekeceksiniz, tamam mı?
Kardeşim biz istediğimiz gibi çekeriz.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, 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 hayır. Aşağıdan yukarıya çekeceksin.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Hayır, hayır. Aşağıdan yukarı çekeceksin, tamam mı?
Kardeşim hayır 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 hayır, istediğim yerden çekerim böyle.
Aşağıdan yukarı çekeceksin. Aşağıdan yukarı çekeceksin. Ters çıkar. Ters çıkar. Bak ters çıkar. Yapma. Ya. <laughs> İşte insanın böyle arkadaşları var.
Evet.
Dur bir dakika, hazırladım arkadaşınızı.
Bak aşağıdan o zaman aynı anda çekin, tamam mı? Aynı anda çek.
Evet Bey, adım
Oğlum ısınmamış, almadı. Almadı.
almış ama değil mi?
<laughs> Almış, almış.
Ah, ben şimdi acı sosu kitleyeceğim sana kardeşim.
Bak, bak.
Aga yanıyor. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar şu an
suratımı iyi bakın.
Mehmet
Suratıma iyi bakın.
Ben alayım, ben alayım.
Aa, öyle bir şey yok kardeşim, ben koyacağım.
şimdi ödülü ben kazandığım için.
Tamam, burayı ben ayarlayacağım, az koyacağım, tamam mı?
Evet, Onur Bey.
Ama ben az koyacağım zaten.
Arkadaşlar acıyı ben çektiğim için susun.
Az koyacağım.
Acıyı ben çektiğim için şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Tek kol dedik. Tek kol dedik. Gözyaşlarım akıyor. Cidden mi? Ver.
Zehir.
Az.
Ama ben yine insaflı olacağım.
Az. Az.
İnsaflı olacağım.
Ya arkadaşlar benden aldı. Benden almasaydı Mehmet Bey'in böyle bir kurtulma şansı yoktu ama dua etsin Şafak Bey kendisi.
Yine bir insanlık yapıyorum. Kaşık mı şat mı?
Çatlamana kadar.
Ama biz de vereceğiz Mehmet Bey onu artık.
Biz belirleyeceğiz. Kaşık mı şat mı?
Kaşık.
Çabuk karar ver.
Kaşık.
Tamam.
Hadi yapalım artık.
Evet arkadaşlar, kaşığımızı aldık geldik. Ben yine insaflı davranıyorum. Bakın.
Tek kaşık bir kaşık Şafak Bey bu tabi.
Tek kaşık.
Tek kaşık.
Ama bu şaklava ayrılmaz.
Ama acı, harbiden acı.
Şimdi orası da bu çocuk <laughs> herkes dediği gibi 5 dakika sonra geçiyor ya, bu çocuk ömür boyu da taşıyacak bunu.
Hadi bakalım.
O kadar değil ya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yarım tatlı kaşığı.
Yarım mı?
Yarım.
Ben biraz daha olmasını isterim yani çünkü.
Ben yeter diyorum.
Dökülür.
Ben yeter diyorum.
Ben alayım onu.
Afiyet olsun. Kaşık hiç kalmadı gördüğünüz üzere. Evet.
Evet Mehmet Bey, nasıl hissediyorsunuz? <laughs>
Bir yanma var.
Bunun acısı geçer. Bu çıkar kök bende.
Acı dediğim hiç sıkıntı yok.
Bakalım biraz bekleyin.
Bekleyelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir dahakine bu para bende.
Bir dahakine zaten bugün ödülümüzü ben aldığım için bir dahakine ben alacağım.
Gör. Gör. Gör.
Yanıyor, yanıyor.
Gör. Burada belli olmuyor. Şuraya bakar mısın? Anneme babama ben ne hesap vereceğim? Aileme ne diyeceğim ben? Görün ya.
Şafak Bey bunlar oyunun ilk başına.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir kızarma, bir
Tabi şey elma yanaklar, <laughs> eller ayaklar titremeler falan.
kızarma geldi. 10 liraya su satarım keş.
Yok, sağ olun.
Neyi tamam? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaş gördüğünüz üzere pancar gibi oldu. Şuna bak. Şuna bak şuna. Şuna. Şuna bak. Yazık günah. Bu aldı keş 100 liraya. 100 lirayı aldı bu. Bakar mısın şuna ya?
Evet arkadaşlar ben de parayı sıcak sıcak yerine koyayım artık.
Şuna bakar mısın? Belli olmuyor ama şuna bak ya. Şuna bak.
Yani bugün kısa günün kârı 150 lira.
Oğlum! Ben buraya kadar sanıyordum. Ben nasıl dolaşacağım böyle?
Yani Şafak Bey bunlar böyle olacak artık yani zamanla.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik dediğim gibi.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.